Şimdi farklı bir şey izleyeceğiz. Brevaheart'ı biliyoruz aslında.
Evet.
Cesuryurek, William Wallace. Bir izleyelim, sonra senin yorumlarını merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Sons of Scotland,
Sivas Birkilik'ten geliyorum.
I am William Wallace.
Adım William Wallace.
William Wallace is 7 feet tall.
Hayrola genç?
Yes, I've heard.
Çok baba yiğitsin bakıyorum ha.
Killed men by the hundred.
Hemen kendini attın öne.
And if he were here, consume the English with fireballs from his eyes and bolts of lightning from his arse.
Senin yaşında çocuğun var benim. Şu anda kesin yatağına işiyordur. <laughs> Haberin var mı? Adım William Wallace.
I am William Wallace.
Bu aralar biraz sıkıntıdayım.
And I see a whole army of my countrymen here in defiance of tyranny.
Paraya ihtiyacım var. Ben de gittim bankaya.
You've come to fight as free men.
Kapıdan içeri girdim.
Free men you are.
Güvenlik çocuk benim yüzüme baktı. Abi ne işin var burada dedi.
What will you do without freedom? Will you fight?
Ben de müdürü göreceğim dedim. Benim adım William Wallace dedim.
Fight against that? No! We will run! And we will live.
Evet, utanç verici olabilir ama insanız hepimiz sonuçta.
Aye. Fight and you may die. Run, you'll live.
William Wallace olsam da.
At least a while.
Velhasılı müdürü karşıma aldım ve bana kredi ver dedim.
And dying in your beds, many years from now, would you be willing to trade all the day from this day to that for one chance, just one chance, to come back here and tell us that they may take our lives,
Ben bugün kredi alacağım dedim. 50 bin lira krediyi bugün alacağım dedim. Yoksa burayı başına yıkarım. Anladın mı dedim ona. Anladın mı dedim ona. Anladın mı dedim ona. Evet.